Öncelikle selamünaleyküm moruk. Ben sanalın yenilmez padişahı Saisan efsanesi, yanımda bugün yanımda Hanzar kardeşim, hoş geldin Ali kardeşim. Şimdi arkadaşlar direkt mevzuya geçeceğim. Arkadaşlar direkt bir tane biyonik ayar vereceğim. Flex Combat ne bilmeyen yetim mınımıncılar için. Keke direkt hemen buradan başlıyor o zaman. Hatta şuraya bir reset desek mi? Direkt reset mi atsak ya? Hadi resetleyelim. Bunu çek bize keke. Tamam, bırak. Altta her zaman 100 olacak. Bunu ayar için en güzeli bence 20, 20, 17 arası. Benim düşüncem. Burası 0 kalacak. Buraya da reset, buraya da resetle. Buradan keki basa bir seçiyorsun. Zank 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 zank. Her yer resetleyerek göstereceğim. Kendim sıfırdan yapacağım. Bundan sonra buraya resetleyemiyoruz mu? Yok, resetleyemiyoruz. Keki burayı şimdi açıyorsun böyle, tamam bak bunların hepsi kapalı olacak size. Bunların hepsi büyük ihtimal kapalıdır amına koyayım. Çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. Keki buradan bunu açıyorsun. Bunu direkt açıyorsun, burayı fullüyorsun, tamam mı? Şöyle çat çat diye fulle burayı. Tamam, burayı kapattım. Şunu fullleyemedim galiba. Tamam, full kalmış, tamamdır. Ondan sonra reverb açıyorsun. TV yapıyorsun. Ananı sikeyim, dur lan, ananı sikeyim ha. Gitmiş ha, tamamdır, kek düzeldi. Kanka buradan dördüncü tışı getiriyorsun bak. Buradan sonra en alttakini seçiyorsun. Devam ediyorsun. Cam sesi çıkıyor arkadan amına koyayım. Animal'a tık açıyorsun keki. Burada da fullüyorsun direkt otomatik olarak. Şu pick sheet falan hepsini yapın. Buraya da yapın direkt. Şimdi gelelim fixer'a. Seri seri bitireceğim ya. Çok uzatmayacağım. Sizin de vaktinizi çalmak istemiyorum. Keki buradan direkt böyle hiç bas atak falan seçmeyin. Ayar patlıyor, ayar böyle sekiyor, oluyor direkt. Odak oluyor. Hatta dur şöyle buraya resetleyebiliyor muyum? Buraya da resetlemiyoruz. Şöyle yapak. Dağıtak şuraya amına koyayım. Şöyle dağıt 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 bir şeyler yap amına koyayım. 3 sol 3 sağ çek direkt. Fix'tir zaten direkt. Genel olarak bu. At bunu sağa. Buradan 3 sol 3 sağ, buna da aynı şekilde. At bunu. Delay 0 35 100. Bunu da çek şöyle. At kenara. Buradan geldik Bionic'e. Bionic amına koydum, çok karışık bir şey orası çocuk eğitimler kullanıyor. Keki şimdi bunu fullen fulle. Bunu da aşağı indir amına koyayım. Şurası orta kalsın. Burası açık ya da kapalı yapabilirsiniz. Ben böyle kullanıyorum direkt. Ondan sonra cuma burayı direkt şuna getirin bak. Şuradaki tik var ya, tam ona getireceksin, yetiyor. Bunu A'ya çekeceksin, EP4'e çekeceksin K. Şunu da açalım şöyle amına koyayım. Bu da kapalı kalmış, bu da kapalı kalmış. Şöyle takılsın bunlar. Ondan sonra keki burada çok fazla bir şey oynamanıza gerek yok. Dirt mirt boş iş amına koyayım. Buradan sadece bu önemli bak. Buradan en önemlisi bu. Keki bunu ben A'ya getireceksin burayı. Burayı kendi delinize göre kullanacaksın. 3 kullanın, 5 kullanın, 24 çekmeyin amına koyayım. Su motoru gibi sesini çıkar çocukları. Neyse arkadaşlar, ayar bu kadar da ben size göstereyim şimdi bunu direkt. Hadi Allah'a emanet.